Evet Aslı, Y G S'de, L Y S'de birinci oldun, Erzurum birincisi oldun.
Hı hı. Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hacettepe Tıp Fakültesi İngilizce bölümünü kazandın.
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Çalışmalarımız sana ne kazandırdı? Yaşam koçluğu seanslarında neler kazandın?
Hı hı.
Kardeşlerimize neler söylemek istersin? Duygularını almak istiyoruz.
Bakalım neler söyleyeyim. Ee, birçok öğrenci bu sınava çok iyi hazırlanıyor. Çalışılıyor. Ya herkes çok çalışıyor. Bu bir gerçek. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ama bunun yanında herkesi önleyici çok büyük bir etken var. Onun adı da stres. Bunu aşmak çok önemli. Ben bunu biliyorum. Bunu O K S'den biliyorum. O K S'de stres yüzünden başarısız olmuş bir öğrenciyim. Sonrasında da başaramayacağım diye acayip korkuyordum. Ee, Kadir abi sayesinde bunu aştım. Ee, Kadir abi sayesinde birçok şey aştım. Yani bu seanslar sayesinde çok şey aştım. R iki sayesinde e, motivasyonum çok iyiydi. Kendime olan inancım çok iyiydi. Gücüm çok iyiydi. Yani sabahları çok güzel uyanıyordum. Uykularım çok iyiydi. Ee, hipnoz sayesinde hayal etmeyi öğrendim. Akşamları İstanbul'da ya da Ankara'da olduğumu hayal ederek uyudum. Rüyalarımda oradaydım. Üniversitedeydim. Geziyordum, alışveriş yapıyordum, her şeyi yapıyordum. Sabah da mutlu bir şekilde uyanıyordum. Okulda ve çevrenizde, arkadaşlarınızdan birçok etken sizi düşürmek için çok uğraşıyor. Gerek Y G S'den önce, gerek Y G S'den sonra. Hele de başarılı olduysanız bu etkenler daha da artıyor. Bunların üzerinden geçmek çok önemli. Bunları aşmak çok önemli. Bunu da bu sayede aşıyorsunuz. Bir yaşam koçluğu bu anlamda çok önemli. Ben bunun önemini anladım. Bir başarım varsa yüzde ellisi çalışmak, yüzde ellisi de bu yaşam koçluğu diyorum. Hep diyorum, herkese diyorum, burada da diyorum. Bu benim hayatımda bir dönüm noktasıydı. Yani ben Ankara'da Hacettepe İngilizceyi okumak diye bir hayal başta yoktu. Sonra yani gerçekten iyi bir hedefim vardı İstanbul'a gitmek gibi ama Hacettepe kadar düşünmüyordum. Bildiğiniz gibi orası bir ilk üç yüz sonuçta. O hiç hayalimde yoktu. Ben bunu aştım. İlk üç yüz olurum dedim. Yani geldim Y G S'ye, bunu başardım, gördüm, çok mutlu oldum. L Y S'de de dedim ki Aslı sen bir kere başardın, yine başaracaksın. O K S'de yapamadın ama artık yapıyorsun. Bunu, e, bu engelleri aştın dedim. Ve gerçekten L Y S'de de yaptım.
Herkes başaramayacak dese de, tesadüf dese de ben bunun tesadüf olmadığını biliyordum. Kadir abi bana hep dedi, sen yaparsın, inan kendine. Ben de inandım, onun sayesinde inandım. Belki hipnozdan bilmiyorum ama ben inandım <laughs> ve yaptım. Allah'a şükür şimdi Hacettepe'ye geldim. İngilizce tıpı kazandım. İleride de iyi bir doktor olacağım. Bunu zaten küçüklükten beri biliyordum ama nerede olacağımı bilmiyordum.
İnşallah.
Şimdi artık o da belli. Bir Hacettepe Üniversitesi oldum. Bir Hacettepe öğrencisiyim. Kimliğimi aldım, gördüm ve aslında evet sen başardın dedim.
Çok güzel.
Yapamayacağına inanıyordun ama bak oldu, yapabiliyorsun dedim. Herkese söylüyorum, yani bütün öğrenciler için yapamayacak diye bir şey yok, yapamayacağım diye hiçbir şey yok. İnsan ne isterse, neye inanırsa emin olun hepsini yapar, hepsinin üzeri, üstesinden gelir. Bunun için küçük bir yardım da lazım. Bunu hiç kimse yabana atamaz. O yardımı almadan kimse bir şeyi de başaramaz. Bir biraz koşuyorsunuz ama arkadan birinin de sizi desteklemesi lazım ki engelin üzerinden atlayabilirsiniz. Bunu ben Kadir abi sayesinde atladım. Çok teşekkür ediyorum. Kazanmamda çok büyük emeği var. Herkese de tavsiye ediyorum. İnşallah herkes için e, Kadir abi çok büyük bir e, yaşam koçu olur ve onların da kazanmaları için çok büyük bir etken olur. Teşekkür ediyorum. Ne diyeyim?
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Birlikte siz de yapabilirsiniz diyelim mi?
Diyelim.
Siz de yapabilirsiniz.
Siz de yapabilirsiniz. Evet.